Şimdi oğlum zaten bu aptallar zahirde dinleri var, imanları var. Taklidi de olsa var. Bir şeyleri yok. Kuduruyorlar, manyaklaşıyorlar. Hani bir sanatçıyı görür, bir ünlüyü görür ya, bir yandan koşturur böyle. O triplere giriyorlar. Deli gibi ondan sonra şeytan kandırıyor. Benim Mehmet oluyorlar. Ya olmayın kardeşim. Ya manyak mısınız? Kusurlarınız, eksikleriniz gösteriyor. Mutlu olmanız lazım. Mutlu olmak lazım. Kusur eksini gösteriyor Allah. Gücenme kardeşim, gücenme. Bunu aklan, iradenle yapacaksın. Kendinden bekleme. Çünkü nefsi sen zaten anlasan, bilsen oldu Mehmet. Bunu bilen idrak edemiyorlar. Bak nefs ya bu. Yani sizin özünüz nefs. Bunu ama zaten siz kabul etseniz yukarılarda yazdık. Sorun yok. Şeytanın dostluğunu yazdık. Sorun yok. Zaten bunları kabul eden adam yani okuyunca zannediyorlar ki tamam bitti. Okuyorlar ya tamam neyi anlaşılmadı ki tamam. Öyle değil ki kardeşim. Bu dervişin dünyasına gelmişsiniz. Hayran hayran otur. Ne güzel anlatıyor işte adam. Diyor ki bak Ahmet emmare. Ama adam işte sizin gibi sağa sola kovalamıyor, kurcalamıyor. Adam abim konuşsun ben keyif alayım. Ya bunun peşinde, bunun. Siz ama ne diyecek? Bekliyorsunuz, yaklaşmak yok. Bekliyorsunuz. Adam kendine sohbet. Ya adam diyor ki kendime sohbet bunlar. Allah Celle Celaluhu bana nasihat ediyor diyor. Onun üzerine geleceğim. İşim yokmuş gibi kendimi dara sokacağım. Şeytanı dinleyeceğim. İlim açık söylüyor. Kovalama gel mutlu ol. Günahını sana gösterir, eksini sana gösterirler. Adamı gösteriyorlar lan. Zaten nefs işlerine girmeyin, şeytan işi diyorlar. Sebebi de bu. Siz oraya giriyorsunuz, ısrarla giriyorsunuz. İlla anlayacağım. Ya, anlamanız gereken şu. Gavs Hazretleri'ne ulaşamayacağınız için bizi Gavs Hazretleri sizin başınıza koymuş. Bize hayran olacaksınız. Bu hayranlık gerçek manada sevgiye döndüğü zaman buyurun Gavs'a ulaşacaksınız. Ya bunun neyini anlayayım şimdi ben bunun? Bunun nesini çözeyim? Nefse karıştırmayın işleri. Nefsi anlamaya çalıştığı zaman hemen anladım oluyorsunuz. Okuyorsunuz, anlaşılır çünkü. Hemen anladım. Evet geçmiş olsun. Mehmet oldum. Okurken anlıyorsunuz ya Mehmet oluyorsunuz. Ulan adam diyor ki bu sohbetler Mehmet'e Mehmet'e okumayın bilen icabında. Adamı bu. Hayran olacaksan oku. Ahmet şimdi okuyor. Ama Mehmet olmuyor.
Benim abim ne güzel abi diyor. Adamın anlamaya bile uğraşmıyor. Allah'ın yardımı ne güzel oluyor. O da emmare. Sebebi ne bu? Siz ne yapıyorsunuz ama? İlla okuduğumu okuyacağım, çözeceğim, anlayacağım, anlayacağım. Çok önemli. Anladığım zaman nefsim ben anladım. Hadi geçmiş olsun. Ondan sonra çarpılınca da darlandım, yamuldum, şekilden şekile giriyorum. Yok ben böyleyim, şöyleyim. Bir de geliyorsunuz nefsi bana bir şeyler anlatıyorsunuz. Buradaki mesele, tek mesele efendi efendi oturup bir insanı sevmek zorunda olduğunuzu idrak ederek, anlayarak çalışacaksınız kardeşim. Gavs'ı da araya sokuşturmayacaksınız kardeşim. Gavs gavstır. Biz zaten dedik mi size hiç? Gavs'ı bırakın da bizi mi sevin? Bakın dedik ki size gene söylüyorum, itikat budur. Beni sevebilirseniz Sadat'a yaklaşabilirsiniz. Bunun nesini çözüyorsunuz? Ben orayı çözemedim de. Hani Gavs gavsımızdır. Ama güzel kardeşim, mutmaine büründüğünüz için sizin nefis ne beni ne gavsı alır. Hani beni geçin gavsa gidin, gitmiyorsunuz ki. Günde kaç kere düşünüyorsunuz? Himmetiyle de himmetiyle. Öyle mi işin hakikaten? Değil. Gavsı yücelterek kendinizi yüceltiyorsunuz. Bu oyunları şeytanın oyunu olduğunu size biz gösteriyoruz işte. Bak bunları öğreniyorsunuz burada. Kurtlanmadan etmeden insan mutlu olması lazım. Vay be demesi lazım ya. Ne kusurlu adammışım. Ne kadar güzel bir şey. Kendini kınayan nefis yapıyor seni Allah rahmet içinde. Bak ne yapıyorsun? Kendini kınayan adam ne yapıyor Ahmet? Kendini kınıyor. Kendini kınıyor. Kınayan nefis levamenin bak antrenman yapıyor adam. Levame antrenmanı yapıyor. Ama siz savaşıyorsunuz. İsrarla savaşıyorsunuz. Olay şu. Olayın itikadı bu. Bu adamı Allah yaratmış, Gavs Hazretleri de koymuş, Sofi'yi Sofi'yle irşad eder. İtikat budur. Bunu zaten inanmıyorsan ne duruyorsunuz? Aptalsınız siz o zaman. Kullanıyorum ben size açık ve net. Yüce Allah kullanıyor, Yüce Gavs'ın kullanıyor. Açık ve net. Ama insan buna itikad etse nefsine çözeceğim arkadaş ya. Mecbur muyum anlamaya ben? Rahmete gireyim, rahmette keyif yapayım. Adam gerçekten güzel adam. Yapacağım bu. Adam gerçekten güzel adam. Ben bunu seversem Sadat'ı da ancak o zaman sevmeye başlayabilirim. Adam ilimden anlatıyor işte, şeriattan anlatıyor, itikadan anlatıyor, tasavvufun ilmiyle de anlatıyor. Zaten siz bu benimle savaşırken Allah'la savaşıyorsunuz, Sadat'la savaşıyorsunuz. Yıllar geçiyor, gerçek manada bana muhabbetiniz yok. Sizin kalbiniz, Molla istisna bak, Ahmet istisna. Sizin kalbiniz kardeşim. Allah ne yapsın abi? Ya ne yapsın?
Seçimi Allah böyle yaratmış. O seçimi koymuş. Şeytanı size anlatıyor. Ben anlatıyorum işte Allah Celle Celaluhu'nun adını anlatıyorum burada. Siz ısrarla şeytanı dost edeceksiniz. Israrla nefse secde edeceksiniz, ruku edeceksiniz nefsinize, kendinize. Bırakın artık, küsün kendinizden. Bırakın, derdiniz olmasın. İbadetiniz var, imanınız var ya, derdiniz bu mu sizin? İlla Mehmet olacağım, illa Kamil olacağım. Ya olmayın ne olur. Ne olur kardeşim olmayın, vallahi olmayın ya. Adam diyor ki Mehmet diyor <laughs> ben kamil değilim, günahkarım ya. Buraya yalan yok. Ben günahkarım, alan yok. Ama ilahımın üstüne yatacağım ben. Anlayan olacağım ben. Şeytan beni işte bak eskiden nasıl maskara yapmıştı be. Şimdi artık görüyorum yani Mehmet'im ha. Ne gaza gelmişim be. Mehmet oldun işte, geçmiş olsun. Olmaz ki kardeşim. Mehmet'i sevmeye çalışacaksınız ya. Akar ilmi Allah için bu adam Allah Celle Celaluhu'nun adamıdır ya. Gavs'ın adamıdır bu ya. Derdiniz bu olması lazım. Matematik çözmemize gerek yok ki ya. İstenilen tek şey bu. Sofi'de fena olmayan şeyhe ulaşamaz. Burada fena da olacağımız yok ama nedir? Sevgisi olursun. Çünkü niye adam burada öğrenirse der ki yok ben adamı tam sevemediğime göre yarın şeytan gelse Gavs'a himmetle dedirttiremez sana. Neden? Mehmet'te yaşadım bunu. Tam sevemediğine göre Gavs'ı nasıl seveceksin? Ama o Gavs işte bu şeytanın oyunu. O zaman çıkart onu Resulullah diye geç. Hatta Resulullah da çıkart, Vahabi ol çık dışarı. Direkt Allah'ı seviyorum de. Bak bana namaz da kıldırıyor de tam bitsin gitsin. Niye götünüzü yırtıyorsunuz ki? Mahalleler neydi? Allah'ın dostuyum diye iddia ediyor. Ama ilim geldi. Bitti artık, bitti. Bitti. Dostum olsun diye düşmanısınız ya. Buna üzülün. Buna üzülün. İçinizden o şeytan çıkmadıktan sonra olmaz. Bakın şeytan bana gelir. Sizde içinde yaşıyor, yaşıyor. Bakın ciddi diyorum sana, elimden bunu delillerle %100 kere attım. Şeytan sizin kankanız. Nefis sizin efendiniz. Bunun neyini çözeceksiniz? Bana çözün. Bunu sizin aklınız almaz. Okumakla, dinlemekle tamam demek olmuyor. Canlar olmuyor. Bu ilim benimdir. Bu sohbet ederken size kendime de ediyorum. Siz de bak ne güzel anlatıyoruz. Sevin beni, düzgün sevin. Adam gibi sevin. Sevmeye çalışın, hani oynaşın. Nefisi kurcalamayın. Beni anlamaya çalışmayın. Beni anlamaya çalıştıkça inanın bana bak 35 yıl geçer, bu kafada kalırsınız yazık günah.
Bak adam askermiş, yok ailesi bilmem ne. Yaratan Allah öyle yaratmış kardeşim. Yaratan Allah öyle yaratmış. E sen şimdi asker, ben de asker, öyle bir dünya yok ya, ben işte bana da öyle ortam yarat. Ya öyle bir dünya yok. Başar, orada başar. Sanki Allah Celle Celaluhu bir polis ya da birisini Ahmet'e, Mehmet'e, Murat'a yani sanki yasak koymuş. Orada da bu işler yapılabilir. Orada sevilebilir. Plak gibi takılmış Ahmet'e şakayla karışık giderli. Kalbi oturmuş yani. Aslında böyle bir şeye takılmıştı yani, yok aslında ama zihnine artık öyle bir takmışsın ki Ahmet aşağı, Mehmet yukarı, Ahmet aşağı. Yok oğlum böyle bir dünya. Kendi kendinize haram kılmayın. Kendi kendinize Allah Celle Celaluhu adına hüküm koymayın. O Allah gerçekten gafurdur, rahimdir. Merhamet sahibidir. Yani bana veriyor, he, size vermiyor. O zaman kendi kendinize diyeceksiniz ki o zaman ben niye bana vermiyor? Neden vermediğini söyleyip siz ortak koşuyorsunuz. Siz çözmenin peşindesiniz. Mehmet'i çözmenin peşindesiniz. Mehmet olmak ondan oluyor. E beni çözseniz ne olur ya? Ne olur ya? Beni geçseniz ne olur? Gavs'ta geçmiş olacaksınız. Kaleminiz kırılır o kadar. Çünkü öteki sofi duymamış, işitmemiş vebali yok ama siz işitiyorsunuz bunu. Sevgi kardeşim, Mehmet'i sevmek, samimi sevmek. Olay bu. Olay bu. İstenilen bu. Sizden gece gündüz ibadet istenmiyor kardeşim. Ya da Mehmet'in manevi sohbetlerini alıp çözüp işte kafanıza göre bir şekillere girme. İstenen bu değil ki ya. İstenen Mehmet'i sevmek. Zaten o zaman şeytan nasıl geçirmiş, nasıl şey yapmış hepsini göreceksiniz. Ama siz bunu bırakmışsınız kendi kafanıza göre ben seviyorum, bitti. Hükmü yine verdiniz. Adam diyor ki sevmiyorsunuz. Bak sevmeye çalışan bir Ahmet var diyor. Vallahi istisna, o alimdir, başımızın tacıdır, onun sevgisi ilimden olduğu için sorunu yok. Ama genelde sofilerin sıkıntısı burada. Sıkıntısı burada. Biz söyleyeceğiz kardeşim, buna biz karar vereceğiz. Yukarıda yaşadık işte. Bak kalpten Allah nasıl alıyor, oradan getiriyor, benim üzerimden veriyor. Sistemi anlattık. Allah'ın sistemini anlattık. Ben iki kalbinizi nereden bileyim oğlum? Ben nereden bileyim ya? Müneccim miyim, veli miyim, değilim işte. Allah'ın işleri, Sadat'ın işleri. Deliller bunlar işte. Bak Allah için yani dinleyin, güzel dinleyin. Sevgi, sevgi, sevgi. Kabullenmektir. Mehmet'i kabullenmeye başlayan adam Sadat'ı kabullenmeye başlayacak. Öteki türlü maskaralığı size öğrettik. Maskara adam Allah'ın seçilmiş kuluyum diyorsunuz. İnancınız bu, size Allah öyle söylüyor. Ne Gavs'ı seversiniz düzgün, dümenden nimmetiyle dersiniz. Sofi gördüğü zaman ne diyeceksin ya? Ben Gavs'tan iyi miyim diyeceksin. Diyebilir misin?
Döverler, söverler. Ama içerideki arkadaş öyle. Bak hocam demin yaşadı, ne yaptı? Ben de işte senin gibi işte sana verilen bana da yaparım. Bak bunun aynısını Gavs'a yaparsın. Korkma ama nefsim öyle azmış. Öyle azmış, öyle sapık bir nefsim var. Mehmet'i düşünen Gavs'a düşünür. Bana ben şey gibi pratik düşünce. Şimdi bana da Allah verse bu kadar sofiyi ben de şey yaparım. Yapamazsın kardeşim. Bir dört rekatlık namazını kılamazsın kardeşim. Git dene. Allah niye vermesin? Allah verir. Ama yapamazsın. Bu kadar basit. Şimdi ben kalkacağım deli gibi. İşte ben de Gavs olacağım. Bana verdin Rabbim işte bana da ver ben de olayım. Bu nedir lan? Oğlum Allah seni zaten polis diye işte yeryüzüne göndermiş. Daha neyin peşindesin? Sen ilk önce bir kaderini kabullen. Ha, kaderini kabullenmeyen Allah'a Celle Celaluhu iman ettim dese bilen, yani mana alemi için söylüyorum. Ona biz Müslüman demeyiz canım benim. Kader çünkü Allah yarattı. Kadere iman, kabullenmek ya da kabulsüzlük bakımı vardır şeriattan, fıkıhen. Kaderi kabul etmiyorsan Allah'a da etmiyorsun kardeşim. Kelime-i şehadet getiriyorum. Sikimdeydi diyor mana. Şeriat burada alim de var. Gidin alime sorun. Teferruatlı şeriat ilmi de bu geçerdir. Bir adam polis diyelim. Polisliğinden razı değil, yaşantısından razı değil, karısından razı değil. Bu adamın durumu nedir? Gitsin bir sorsun bakalım şeriatın hükmü nedir? Ben kaderimden razı değilim demek ne demek? Kelime-i şehadet göster, zikir çekiyor işte. Şimdi bu adam zikir çekiyor, kelime-i şehadet getiriyor. Mana ilmi, mana aleminde biz buna münafık diyoruz. Biz buna kafir bilen diyebiliyoruz. Niye? Kadere iman etmiyor. Kaderi anladı. Adam kaderi anladı. İmanın şartı diyoruz bak. İmanın şartı 6. Kadere iman. Şeriat bak bu. Kadere iman. İnanmak, kabul etmek demek yani. Etmiyorsun. Bu ne demek oluyor? Türkçesi ne demek oluyor? Ben kaderimden razı değilim, kabul etmiyorum diyorsun. Geçmiş olsun. İşte emareler, işte o yüzden diyorum şeytan dostluğundan kurtulmadıkça kurtulamazsınız kardeşim. Hep aynı döngüde döneceksiniz. Ve biriniz gelecek işte geçmişte ben çok maskaraydım, ayakları şimdi çözmüş gibi oturacak Murat sana diyorum. İkide bir geçmişi yorgunlayacak bilmem. Yapma kardeşim. Mehmet oluyorsun, kör müsün? Yapma kardeşim, sıfırla kendini, relax yap ya.
Mehmet'in sohbetten keyif almaya çalış. Darlık mı düştü, vesvese mi geldi? Gel yaz kardeşim. Rahmete gir öteki türlü, bırak çözme, geçmişi düşünme. İlim alıp da sahiplenip de Mehmet olma, şeytanın oyunu bu. Yapma öyle. Özcan sen de öyle yapma. Bakın bunlar Allah için çok büyük nimettir. Bu nimetleri kaçırmayın. Derdiniz ne olacak kardeşim? Sevgi, sevgi. Gavs'ı unutun artık, unutun. Yani direkt beni oraya koydunuz, yandınız. Gavs'tan beni böyle karşılaştırdığınız zaman zaten işiniz biter. Sizde bu da var. Ya kardeş, bu adam size diyor ki Gavs, Gavs zaten salaklar. Ama bu adamı sevemezsen Gavs'ı seviyorum ayaklarını zannedeceksin. Aptal diyor sana ilim. Sen zannedeceksin ama adam bak ilmen anlatıyor ki öyle bir dünya yok. Emmare adam zaten Allah'ın dostuyum diyor. Ama bu adam diyor ki ulan siz de şeytanın dostusunuz, ne Allah'ın dostusunuz. Ha bak anlatıyorum, ilim delil. Bunlar hep bak mana ilmi şeriattan bağlantılıdır. Bunların hepsi şerridir. Şerridir. Anladınız mı? Bu kadar basit.